Elazığ için dönüşüm başlıyor sloganıyla hareket ederek Elazığ Belediye'miz 1. Sınıf Atık Getirme Merkezimiz Güney Çevre Yolu Yemişlik Mevki Yeni TOKİ bölgesinde 3000 metrekare alan üzerinde projelendirildi. Geri kazanılabilir atıkların diğer atıklarla karıştırılmadan kaynağında ayrı toplanmasının sağlanması, geri kazanım ve bertarafa gönderilmek üzere bırakılması ve gelecek nesillere geri dönüşüm bilincinin arttırılması amacıyla tasarlanan projemiz 6 ay gibi kısa bir sürede projelendirilerek 2022 yılı Ağustos ayında atık yönetim sistemi kapsamında 1. Sınıf Atık Getirme Merkezimiz faaliyete geçirilmiştir. Bu kapsamda kurumumuzun ve ilimizin sıfır atık belgesi alınarak gelecek nesillerimize temiz ve kaynakları korunmuş bir şehir bırakmış olacağız. Atık getirme merkezimiz konum itibariyle vatandaşlarımızın kolaylıkla ulaşabileceği noktada olup kendi imkanlarıyla geri dönüştürülebilir atıkları getirebilecekleri gibi 153 beyaz masayı aramaları durumunda evlerinden aldırma hizmeti de Elazığ Belediyesi olarak sunmaktayız. Böylelikle hem ülke ekonomisine katkı sağlamış hem de çevreye verilmiş zararların önüne geçeceğiz. Birinci Sınıf Atık Getirme Merkezi kurulduğu tarih itibariyle yaklaşık 6 ton ilaç, 2,5 ton pil, 10 ton ambalaj atığı, 1,5 ton tehlikeli atık başta olmak üzere diğer toplanan atıklarla beraber bir yıl içerisinde 25 ton atık toplanıp geri kazanımı sağlanmıştır. Bu merkez geri dönüşümü teşvik ederek çevre için önemli bir katkı sağlamaktadır.